Tamam. Şimdi on beşle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. on beşle başlıyoruz. Evet.
Güner dolandırma.
Buna mı tıklıyorduk lan?
Gördüm gördüm, ben smoke ben direkt üstüne koydum.
Ha, buna tıklıyormuşuz, tamam.
<laughs>
I don't know if I'm changing over. In the moonlight, I can't kill this feeling sober. So I start to come alive.
V T P Cross geliyor. O S T R ne? O zaman alalım. Ulan abi her şeyi old atıyor ya. Abi old roach ne ya abi, Allah Allah.
I don't know what starts to control me. I let it go, another soul that's underneath.
Ah, Ruby Ring alırım anca. Benden size tavsiye. Hop. Aynen, bence de girmeyin kanka hiçbir şey. Hop. Abi yok ya. Benim moralim bir kere bozuldu mu tamam abi. Osik evet. Christmas Cross'u alıyorum. Şans dönüyor. Amulet of S T R. Bir nebze de olsa bir şeyleri kurtardık. Bir nebze de olsa Amulet of... Nasıl yazılıyor lan bu? Arkadaşlar chatte terbiyesizce konuşmayın. Banlanırsınız.
I don't really care about this all. It's the fall that kills.
Şimdi Yasin'e H P Cross. Allah cezanı vermesin. Dexterity. Allah'ım Red Dragon ne, nedir ya?
Hoş gelmişsin ağam. Bütün arabaların yolunu beklirdik.
Old bir de abi. E P. Oğlum az daha fazla etmiyor mu ya? Ana, oğlum yanlışlıkla bastım lan. Allah cezanı vermesin. Aranıza gelmeyecek ve gelmeyecek. Geldi ama. Direkt gözüm kapalı. Old White gördün mü? Bak itemi gör hemen. Çat. Old Opal. Beyler bugün şansım cross yapmanız. Yapmanız. Abi yapıyor ya. Bak artık sevinmiyor bile. Yani ama millet nasıl alıyor E P Cross? Biz neden alamıyoruz? Old Flaming alıyoruz ya. Arka arkaya kırayım mı lan? Tamam. Hoş geldin. Alıyorum drop'u ben şimdi. Tamam. Old Roll aldık lan. O da para ediyor galiba. Old Elfbelt. Judy Belt.
Judo Belt attı. E ne oldu şimdi? Çat. Ulan Old Mono Earring. Evet beyler. Şimdi Güner'cim Judo'yu alıyor musun? Abi Old alın o zaman. Old Crystal.
Murat ben
User was moved out of your channel.
Adamı çekip duruyorlar aşağıya. Ercan chat. iki bir bas. Basmadınız değil mi lan?
Bastım oğlum.
Bu itemi gözlerine sokuyor muyuz? O zaman çat. Old Silver. Ne düştü lan? Old by Silver düştü. Abi yok ya. Bugün şans yok. O zaman bir tane yakıyorum sizin için. Yaktım. Diyorsunuz. Al. Sevin. Al. Kırdım hadi. Light belt üstüne attım. Old Metal Ring.
Hoş gelmişsin ha.
Bir. Bastım. Allah cezanı.
Abi.
Morali. Allah cezanı vermesin. Bir tane bile para edecek bir şey atmadı beyler. Çakkallar. Ekran vardır ağam. Geldi ağam ekran. Hemen geldi. Özür dilerim. Geliyor. Hazır mısınız? Tek T P kurut. Allah. Ve on çarpı beş geç gitti. üç, iki, bir. Bu bir. Bu iki. Arka arkaya atmayın beyler sakın. Old Elemental Pendant. A G T Earring. Old Secret Silver Earring. Bak seri kır dedin, seri kırıyorum. Old Roach. Düşmüyor kanka. Anladın? O zaman abi deyip Old Bronze Belt aldık. Evet arkadaşlar, son kutu. Bunu kırmayacağım. Şunları kıracağım. Biliyor musunuz? Çünkü H P Cross'u alıyorum. Evet. Çark çevirelim. Aldım sonunda. Çarka geçiyorum ondan sonra. Şu bir. Şu da iki. Çıkmayacak zaten belli. O yüzden izleyin ve görün. Ve örnek alın, tamam mı? Koçum. Amulet of Godness. Bak bu iş böyle yapılır. Tamam mı? Bu işin kuralı budur beyler. Çöp mü? Para etmiyor mu lan? Nasıl eş oğlum? Ot değil lan. Oğlum ot değil lan. Normal amulet. Para ediyor oğlum bu.
Zor satılıyor.
Kanka birinciyi kırdım. İkinciyi kırdım. Aha bu ne lan? Para ediyor bu.
Oğlum old bu.
Yayının dondu. Bir bas.
Ya yürü git sen ya.
yirmi.
Şans işte. Bunun normali para etmiyor ki. Old Light doksan beş düşünüyorum yazmış bir tanesi.
Bir.
Old Ice Belt.
Silver Ring.
Oo güzel para kanka, altı.
Kaparalı kanka, umarım devamı var.
Old Magic Power ne kaldım? Old Bronze Belt.
Olmadı bu.
<laughs> Kırdırınca söyle.
Tamam. Oo!
Cid- ciddi misin lan? Ciddiyim de lan bana.
At, at, at.
Ciddiyim de lan bana.
At, at, at.
Ananı avradını aldık amına koyayım. <laughs> Cross geldi gençler. Kanka Old Black Dragon ne kaldı?
Üstüne otur amına koyayım.
Aleykümselam. Beyler sonunda H P Cross'u aldık. Old Fire Belt.
Ya kanka ya.
Kanka çıkmadı, ne yapıyorum amına koyayım?
Amına emir ringini sikeyim.
Kanka ver old takıları bana. Lan Old Flame Ring nedir lan? Oğlum atı, old, old atacağım bari düzgün bir old at. Old roll falan at. Toz sakat iş o zaman çat.
yirmi tane kırarsın bir H P cross aldığın anda.
Old Roach attı ya ulan.
Of diyorum.
Old Roach nedir oğlum?
Random atarsa.
Diyor. Biz de bu Reptilialerin arkasına bir H P Cross alırız. Old Silver Ring. Oğlum sürekli old. Old roll aldım lan. Roll aldım ama old roll. Abi yine old roach ya. Oğlum bu ne lan? Old roach nedir abi? Yok lan, o da mı roll'dü? Yok o da roach'muş ya. Pardon.
Roach.
Abi şuraya bakar mısın?
Bunlar sat sat.
Hep güzel takı attı, hepsi old ama ya.
Pazara sat.